Canlı TV kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu güzel arkadaşlar bir kutu açımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar sizlere Platoon'un üretmiş olduğu bir yer arkadaşlar kontrolörle karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle bu kontrolör 15 TL gibi bir civar var. PlayStation'lar içinde var. PlayStation'lar için olanlar arkadaşlar 10 TL civarı. PC'ler için olanlar arkadaşlar 15 TL civarı. Şimdi arkadaşlar böyle bir görünüm var. Böyle. Şurada arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Şöyle. Bunun arkadaşlar GTA 5 oynayabilirsiniz. Yani oynanabilir. Şu anda aktif ettim, kapattım. Böyle yaparsınız, böyle. Böyle yaparsınız. Dış arka taraftan görünümü böyle. Arkadaşlar bunun firması Çin'de arkadaşlar. Yani bunu Çinler üretmiş. Bunun işimiz bitti. Sıra arkadaşlar içinden çıkanlara. Oyun böyle bir kutuda geliyor. Ben ortalama bir yarım saattir falan kullanıyorum. Bunlar bir dakika arkadaşlar. Telefonumu düşürmeden lütfen. Evet, açmayı başardık. Bunu açtık arkadaşlar. Ve bunu da düşürmeyelim kontrolörü lütfen. Benim için önemli olan tek şey zaten burada bu. Bu kutuyu çıkartıyoruz. Arkadaşlar içinden bir CD çıkıyor. Bu CD'yi kurmanız gerekiyor ama bende kuracak bir yeri yok. Bundan dolayı ben kurmadım. Gereksinim duymadım yani. Ama çalışıyor. Ama başka bir bilgisayar geçtiğim zaman arkadaşlar bu duracak arkadaşlar. Bunu da kenara atıyorum. İçinden böyle bir kart çıkıyor. İçinde kimin yaptığı falan. Burada arkadaşlar. Böyle ama siz göremiyorsunuz. Çünkü odaklamıyor kamera. Kamera şerefsiz. İçinden arkadaşlar bir kullanım kılavuzu ve arkadaşlar böyle bir yer geliyor. Kullanım kılavuzunu atmışız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendimi göstermeden bu videoyu bitirebildim. İyi seyirler. Güle güle.